Nasıl gidiyorlar?
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an Uşak Çakaloz Camisi arasında bir moda tasarım evi açıldı. Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Gülsüm Mıdık.
Evet Gülsüm Hanım, e, yeni bir iş yeri, yeni bir işletme ve e, bildiğimiz kadarıyla tasarımları hemen hemen hepsini siz yapıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
İşletmemiz hakkında e, ve tasarımlar hakkında bilgiler verir misiniz?
Ee, şimdi ürünlerimin hepsi kendi tasarımımız. Ee, Uşağımıza yeni bir soluk, yeni bir moda anlayışı getirmek için e, yıllardır deneyimim vardı zaten. Nişantaşı'nda ek bir eğitimle burada güzel bir moda evi açmak istedik. Kesinlikle özel tasarım yapıyoruz, kişiye özel yapıyoruz. Ee, güncel, yeni model ürünleri kendimiz üretiyoruz.
E, yani diyorsunuz ki biz bu işin mutfağından yetiştik.
Kesinlikle. Burası moda evi üretim alanı. Provalarını alıyoruz. E, Gelinlerimize hayallerini üretiyoruz. En özel günlerinde çok güzel hizmetler vermek için geldik.
E, yani şöyle diyebilir miyiz? Ben şöyle gelinimiz geliyor diyor ki ya ben şöyle bir şey hayal ediyorum.
Kesinlikle.
Şöyle bir şey rüyamda gördüm veyahut da şu filmde şöyle bir şey gördüm, bunu yapabilir miyiz dediğinde taşını en ufak taşına kadar da yapıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. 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 Evet. Kesinlikle yapıyoruz.
Peki buradan evleneceklere ve nişanlanacaklara neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle bizi görmeleri lazım. Kaliteyi görmeleri lazım. Hizmeti görmeleri lazım. E, Jamila'ya uğramaları lazım.
Teşekkürler, iyi çalışmalar, hayırlı günler.
Ben teşekkür ederim.